Yeniçağ T V ekranlarından mutlu günler, mutlu bayramlar değerli izleyenler. Evet, her sene bazı insanlar için önemli günler bulunuyor. Bunlardan bir tanesi de yılda iki defa karşılaştığımız bayramlarımız efendim çok önemli, çok değerli. Çünkü hem aile bağlarını güçlendiriyor bayramlarımız, hem de aslında değerlerin pekiştirilmesi açısından bizler için çok önemli. Şimdi dolayısıyla bu dönemli önemli bayramlarımızın da psikoloji üzerindeki etkilerini, özellikle çocuklarımızın psikolojisi üzerindeki etkilerini konuşacağız. Hemen konuğuma dönmek istiyorum. Çocuk gelişimi uzmanı Ayçim İncesulu bana bu programda eşlik edecek. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet, hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Sizlerle de daha önce yaptığımız yayınlarda çok güzel yorumlar aldık, çok güzel sorular aldık. Yine bayramı konuşmuştuk ama Kurban Bayramı bu noktada bizler için biraz daha önemli, özellikle çocuklarımız konusunda.
Hı hı.
Ama önce bir bayram kavramını, aslında dini değerleri, özellikle değerlerimizi öğretme kavramında ilk etkili faktör aile.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu biliyoruz artık. Şimdi çocuk ailesinin davranışlarını da taklit ederek büyüdüğü için hemen soralım sizlere.
Hı hı. Hı hı.
Aileler çocuklarına bayram kavramını, özellikle Kurban Bayramı kavramını nasıl anlatmalı? Dini değerlerimizi özellikle nasıl anlatmalı, nasıl yaklaşmalı?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii herhalde anlatılacak en zor bayramlardan biri de Kurban Bayramı çocuklara. Özellikle hani ilköğretimin sonuna kadar, sekiz dokuz onlu yaşlara kadar bu kavramı çok ciddi ve de çok e, önemseyerek vermemiz lazım.
Hı hı.
Yani dini bayramlarımız çok önemli. Çok doğru bir altyapısı var ama e, bu altyapıyı nasıl anlatacağız? Şimdi Ramazan bayramını anlatması çok güzel ve şenlikli ve de zevkli.
Şeker bayramı diye yumuşatabiliyoruz.
Şeker bayramı, evet, onda e, bol bol tatlılar, keyifler.
<laughs>
Ama Kurban Bayramı'nın kendi öz hikayesinde bir kurban e, faktörü zaten var. Ama bunu anlatırken hani hikaye olarak anlatıp kurban kesildiğini, işte on, onların işte e, ihtiyaç sahiplerine dağıtıldığını, bir paylaşım e, bayramı olduğunu daha çok ön plana çek, e, getirmekte fayda var.
Hı hı.
Çünkü çocuklar soyut dediğimiz daha mecazi, daha soyut kavramları yedi dokuz yaş civarında tam algılayabiliyorlar.
Hı hı.
E, Kurban Bayramı'nı hayvanların kesilmesi, e, bir de böyle bir e, ileride konuşuruz herhalde ama bunun şeklinin de iyi yönetilememesi nedeniyle travmatik olarak algılıyorlar ve çok etkileniyorlar. Bana çok böyle gelen vaka danışanım var.
Evet. Aslında yine bayram dediğimizde tabii kafamızda daha güzel şeyler canlanması gerekiyor.
Hı hı, hı hı,
En önemlisi mesela kuşakları bir araya getiriyor değil mi?
hı hı, tabii, tabii.
Çocuk açısından bu noktada çok önemli. Sosyal dokuyu da bir nevi güçlendiriyor diyebilir miyiz?
Tabii ben yani herkes şimdi tatile kaçıyor bol bol. Ya da anne babayı <laughs> yani şehir gidip e, memleketine dönüyor, belki de ailesiyle orada kavuşuyor ama hani çekirdek aileler için büyük aileye dönüşmek için bir fırsat aslında.
Ha, evet, son zamanlarda değil mi? <laughs>
Çünkü büyük aile olmak bizim ülkemizin en güzel özelliklerinden biri. Dolayısıyla artık bayramların bir araya geldikleri, mümkün olduğu kadar aile büyüklerimizle birlikte olduğumuz, yediğimiz, içtiğimiz, paylaştığımız, ziyaretler yaptığımız, kaybettiğimiz bir aile büyüklerimize de ziyaretler yaptığımız bir süreç. Dolayısıyla hani aileyle birlikte tabii ki bir genel bir ritüeller var, bir ananeler var, bir e, alıştığımız aile kavramının dışında bir de yapılması gerekenler var.
Evet, çok güzel bir şey söylediniz. Yani şu anki aileler genelde tatil olarak bir kaçış olarak görüyor dediniz.
Hı hı. Evet, evet.
Bu aslında değil mi çocuklar üzerinde bir kayıp oluşturuyor. Çünkü aslında o sosyal dokuyu güçlendirecek o zamanı çocuğun elinden almış olmuyor mu bu noktada da veliler?
E, oluyoruz. Ben hatta hep e, son bir makale yazıyorum şimdi. Hani ev içinde birbirine e, yabancılaşmış aile fertleri diyorum. Yani hani kendi içimizdeki aile yapımızda da artık çözülmeler var.
Evet.
Yani ortak bir akşam yemeği de yiyemiyoruz. Onun için bayram gibi böyle bir ananevi olan aileyi bir araya getiren süreçleri ben çok önemsiyorum. Yani en azından önce bir bayram e, buluşması yapıp ondan sonra belki tatile gidilebilir. Tatil de herkesin ihtiyacı. Çok yoğun çalışıyoruz.
Evet.
Herkes yorgun, anne babalar yorgun ve bunda bir kutlamanın uzantısı gibi bir tatille de ödüllendirmeleri, taçlandırmaları güzel. Ama onun bir dengesi, yani tatilde de nereye gidiliyorsa belki büyük aile gidilmeli.
Hı hı.
Belki bütün herkes bir yerden gelip orada toplanılmalı diye düşünüyorum.
Yani yine o birlik bozulmadan hareket etmek çok doğru.
Mutlaka yani birlikte yemek, içmek, birlikte gelişimleri takip etmek, dertleri konuşmak, neşeyi konuşmak hepsi çok önemli bence. O, o ananevi, o geleneksel yönümüzü ben kaybetmemekten yanayım her zaman.
Peki, evet, her zaman kesinlikle çocuğun kişisel gelişimi açısından da aile bağları açısından da çok önemli.
Çok, çok. Tabii.
Şimdi gelelim asıl kritik sürece. Şimdi kurban kesim süreci bu bayramda da yine eminim ki biz görmek istemeyeceğimiz görüntüleri göreceğiz her bayram olduğu için ama aileler bu kesim sürecinde çocuklarına nasıl yaklaşmalı?
Hı hı.
Bu süreci onlara nasıl anlatmalı?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sizden dinleyelim.
Tabii birkaç yön var. Bir, e, öncelikle yani yerel yönetimlerle işbirliği içinde bu kurban kesim yerlerinin insanların, çoluk çocukların etraftan görülmeyecek bir şekilde halledilmesi, en az e, problem olacak şekilde halledilmesi çok önemli.
O zaman hemen dönelim. Lütfen kurban kesimine çocuklarımızla gitmiyoruz değil mi? Bu çok önemli.
Evet.
Yani görsün, o sürece alışsın diye alıp çocuğunun yanında götüren.
Yani nasıl bir travma oluyor anlatamam size. Şimdi şöyle oluyor, iki süreç var. Bir tanesi o hayvanı besliyorsunuz. Bir iletişim de kuruyorlar. İşte bahçenizde besliyorsunuz ve alıyorsunuz, iki gün sizde kalıyor vesaire.
Evet.
Sonra birdenbire onun elinden alıyorsunuz, kesime götürüyorsunuz ve bazı aileler diyor ki bu bir dini ritüel, bunun kaç yaşında olursa olsun böyle öğrenecek. Böyle öğrenecek, yani iki çocuğunu da alıp e, kurban kesimini seyreder ama kan, revan, hayvan debeleniyor, yerler kan gölü.
Tabii.
Yani bunu bir beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yaşına kadar çocuğun nasıl algılayacağını nasıl terörize olacağını, nasıl travma geçireceğini, yani bilim adına da duygusal olarak, yani insanın kendi duygularını da yüzleşmesi olarak da algılamamak mümkün değil.
Bunu yaşayan çocuklarda böyle bıraktığı etki açısından bir belirti var mı sizce? Yani şu şu davranışları.
Tabii uyku bozuklukları, gece işemeleri, yemeden içmeden kesilmek, aile sofrasında yenilen o kurban etini reddetmek, e, anneye babaya bu işi yapanlara karşı iç, iç, içinden e, kızarlar diye dillendiremese bile son derece bir öfke ve kızgınlık duyması ve günlerce sürer ve o e, yani bilişsel olarak öyle bir e, duygu durumu unutulmaz. Belki o görüntüler belki solar ama onun getirdiği duygu durumu çok e, örseleyici. Yani bunu iyi yönetmek çok mümkün.
Hı hı.
Yani bunu ciddi olarak ailelerin, anne babaların, e, biz de öyleydik, bir şey olmadık ki diyor mesela. Yani bir şey olmadığınızı ben size emin olamam. Yani çocuklar çünkü algıları çok yüksek.
Evet.
Her şeyleri çok daha iyi sorgulayabilen çok iyi bir jenerasyon bunlar.
Hı hı.
Bir de tabii işin medya boyutu var.
Evet, kesinlikle.
Medyada da tabii yani görüyorsunuz insanlar yaralanıyor, hayvanlar kaçıyor veya bir sürü olaylar oluyor veya olmaması gereken yasak olmasına rağmen yapılan uygulamalar var. Yani televizyonda da buna şahit olmaması lazım. Yani bu iki üç günlük kritik devreyi çok iyi yönetmekte fayda var.
Yani çocuğu da dış dünyadan soyutlaması hele ki günümüzde imkansız olduğu için biraz daha en azından o bayram sürecinde dikkatli olmakta fayda var deriz.
Tabii, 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 tabii.
Çünkü şu da var tabii, aile ne kadar dikkatli olursa olsun yedi dokuz yaşta dediniz ama çocuk, evet, kurban kavramını algılayabilir mi çocuk bu noktada?
Hı, üç, üçten yani yedi dokuz yaşa kadar. Yani şimdi bazı şeyleri biliyorsunuz algılamak zor öncelikle. Onu bir hikaye gibi alıyoruz. Yani bir güzelleştirme olarak alıyoruz. İşte o e, hikayesi vardı. Niye kurban kesiliyor? Onu zaten değerler eğitiminde de okullarda da bu hikayeyi veriyorlar.
Hı hı.
Ee, Kurban Bayramı'nın amacı hayvanları katletmek değil de aslında ihtiyaç sahipleriyle bu paylaşımımızı ön plana çıkarmak, ailelerin bir araya gelmesi, yoksullara, ihtiyaç sahiplerine el uzatmak, bayram ritüellerinde buluşup e, toplumsal kaynaşmayı sağlamak. Bu da değişik bir bayram. Yani Ramazan bayramı, Şeker bayramı gibi e, Kurban Bayramımızda da bazı şeyler yapılır. Bunlardan bir tanesi kurban kesmektir. Sonra o kurbanın etleriyle biz de yiyip içiyoruz. E, ailemizi bir araya getiriyoruz ama asıl amaç ihtiyaç sahiplerine de paylaşmak, onlara destek olmak.
Hı hı.
E, bunun güzelliğini belki ön plana, yani bunun manevi güzelliğini belki ön plana çıkarabiliriz.
Diğer bayramlarımızda da olduğu gibi bir noktada ama
Tabii, tabii. Yani çok hassas bir nokta bu gerçekten.
kesinlikle ve dikkat edilmezse de sonuçları daha farklı reaksiyon gösterebiliyor. Mesela evet, çocuğa hikaye şeklinde kurban kavramını anlattık ama bunu yanlış yaparsak da ileride bütün hayvanlara şiddet ve bu şekilde kurban yaklaşımı sergileyebiliyor çocuk.
Hı hı.
Bunu din için yapıyorum diye yaklaşabiliyor.
Şahane bir noktaya e, temas ettiniz. Şimdi zaten e, bu oynadıkları bilgisayar oyunlarında, telefon, tablet oyunlarında sadece şiddet var.
Onu kestim, bunu yıkadım, orasının kafasını kestim, kanlar fışkırdı, beş kişi öldürdüm, bir tane elmas kazandım vesaire. Ben neler dinliyorum. Yani zaten ölüm ve öldürmeyi e, normalleştiren bir süreç bu. E, bir de şimdi e, yani işte önünde tavuğu da kesebilir. E, köylük yerlerde veya işte hayvanı da kesebilir. Ama yani demek ki bıçağı alan her şey herkesi kesebiliyor. Yani ben de alıp e, bıçağımı rahatlıkla kullanabilirim. Bu bir ritüelse canım sıkılınca da e, alırım bıçağımı yerine.
Ritüel demişken hemen çizeyim.
Evet.
Eskiden, şu an kırsalda hala var, şehirlerimizde Allah'tan e, kurban kanını çocuğun suratına sürüldüğüne de şahit oluyorduk değil mi?
Hı? Hı? Aman. Hı.
Eski geleneklerimizdendir.
Evet, evet. Yani bunlar uğur ya da uğur gelsin veyahut işte artık neyse onun amacı, ben bile yani benim jenerasyonumda da yoktu diye düşünmek istiyorum.
Bu da aynı şekilde. Bu da yine sizin dediğiniz şiddete doğru çıkarıyor değil mi çocukları?
Ya. Yani kan ve insan, yani bir, bir canlıyı öldürmek bütün canlılar için genellenebilir.
Hı hı.
Bakın bugün Amerika'da da Avrupa'da da hatta bizim ülkemizde de maalesef görülmeye başladı. Küçücük çocuklar, gençler ellerinde tabancalar, tüfekler okul tarıyorlar. Arkadaşını tarayabiliyor. Gidip bir tane otobüs durağını tarayabiliyor. Ee, anlatabiliyor muyum? Yani çünkü canı sıkılıyor. Ne yapabilirim? Bunları ben yok edeyim. Çünkü elimdeki oyunda bu var. Veya onaylanan bir şey varmış gibi geliyor. Yani başka çare düşünebiliyor. Başka çözümleyici problem çözme metotları kayboldu. Şimdi bütün bunlar bu kadar e, normalleştirildiği zaman bir de kurbanla birlikte hani hayvana da ce- ceza yapabiliyor, eziyet edebiliyor. Kediye, köpeğe veyahut da ne bileyim herhangi bir evindeki e, canlıya da e, eza cefa gösterebiliyor ve de bunu arkadaşına da genelleyebiliyor bir müddet sonra.
Hı hı.
Niye?
Tabii.
Niye genellemesin? Canlılara her şey yapılabilir. Yani bu kadar net ve bu kadar e, soyut olmadığı için çok daha gerçekçi görüyorlar bunları. Yani bunları yapılabilir görüyorlar. Sanki hani öldürünce bir şey bir müddet sonra nasılsa bir şey olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Hani çizgi filmlerde de vardır, ben hep söylüyorum.
Hı hı.
Üzerinden silindir geçer, Tom and Jerry vardı bir zamanlar. Veyahut da şimdiki şeylerle de kalkıp silkinip devam ediyor. Yani ölüm ve de ölümün sonucu bir yok olma, geri gelememe, kayıplar. Bunları çok iyi algılamadıkları için yani bunu genelleyebiliyorlar çok kolaylıkla.
Hı hı.
Yani ne var? Ben arkadaşıma vurdum ama ne olacak? İşte bıçağı salladım ama öleceğini bilmiyordum diyor. on üç yaşında arkadaşını öldürmüş. Yani bugün medyaya girin. Öldürmeyi düşünmemiştim. Sadece canım çok sıkkındı, kızgındım ona, ceza vermek istedim.
Evet, işte bu noktada da aileler devreye girmesi lazım.
Yani çok rica ediyorum lütfen çocuklarınızı kurbanla birlikte yüz yüze.
Evet. Kapanışa doğru gideceğiz. Siz de böyle uyarılarınızı kameraya sıralamış olursunuz velilerimize karşı.
Evet, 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 evet. Hı hı.
Ee, neler yapmalılar? Son olarak toparlayalım Kurban Bayramı'nda.
Öncelikle kurban e, keseceğiniz hayvanla iletişime girmesinler. E, çünkü bir müddet sonra niye yok? Kurban ettik, kestik onu diyeceksiniz. O çok affedilir bir şey olmuyor.
E, lütfen kurban kesimini belirli bir yerde, belirli bir saatte mümkün olduğu kadar çocukların ve gençlerin e, gözlerinden ırak bir şekilde halletmeye çalışalım. Ve işin felsefi, işin e, paylaşımcı, e, ihtiyaç sahiplerine giden, aileleri birleştirici özelliğini hikayeleştirerek ortaya koyarak bu bayramı lütfen anlatın. Zaten yetişkin olduğun zaman insanlar e, okullarda da bunları öğreniyorlar, dini e, vecibelerini yerine getirirken de bunlar detaylı olarak anlatılıyor. Nasılsa öğrenecek. Ne kadar hazır olduğu bir süreçte bu e, Kurban Bayramı'nın e, özünü dışında yapılanı ne kadar geç anlasa veya ne kadar geç görse o kadar iyi. Çok rica ediyorum anne babalardan bunu özellikle e, özen göstersinler. E, kan ve kanın getirdiği insanların canına, canlıların canına kastedebilecekleri, yapılacakları uygulamaları çok çabuk genelliyorlar. Ondan sonra bu çocuk niye agresif, bu çocuk niye gece işemeleri var, niye yemeği reddediyor, niye bana agresif davranıyor, niye artık e, oyun oynamıyor ya da derslerini çalışamaz hale geldi bu çocuk diye. Gelen çocukların altyapısında ben bunu çok görüyorum. Özellikle bayram sonrası ve bunlar iki üç ay sonra bazen yeni yeni dışa vurabiliyor çocuklar.
Evet, peki çok teşekkür ediyoruz bu değerli yorumlarınız için efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Kapanışa doğru gidelim. Evet, kurban kesiminin çocuklar üzerindeki etkisini ve olabilecek şeyleri Ayşim Hanım'la birlikte değerlendirdik. Buradan da tabii ki de ebeveynlerimizi de uyarmış olalım ve mutlu bir bayram geçirmenizi dileyelim efendim. Şimdilik hoşçakalın.